980L Loader tanıtım videomuz. Kontağımızı açtık. Ekran ışıkları geldi. Bir önce bir çalıştıralım. Evet, makinamız çalıştı. Şimdi şurada şöyle göstereyim. Lambalar, ön lamba, tepe lambası. Buna farklı bir şey bağlı şu an. Uzun, uzun kısa. Ekranımızda motor sıcaklığı, ön dingil, arka dingil sıcaklığı. Şöyle yazı gözükmüyor. Devre dışı bırakıyoruz buradan. Devreye alıyoruz. EM devre dışı devreye alma. Şurada park frenimiz, dörtlümüz. Burada klimamız, ısıtma, soğutma. Ön arka silgeçlerimiz. Şöyle.